Evet arkadaşlar, günaydın. Makroekonomiye giriş dersimizin dördüncü haftası oluyor herhalde. Dördüncü haftasıyla bugün yine birlikteyiz. Geçen hafta kaldığımız yerden bugün yine devam edeceğiz. Önce bir hatırlayalım nerede kalmış olduğumuzu. Şöyle bir bakalım. Evet, geçen hafta hatırlarsanız arkadaşlar milli geliri belirleyen faktörleri incelemeye çalıştık. Neydi işte bu milli geliri belirleyen faktörler? Tüketimden bahsettik, biraz yatırımdan bahsettik ve tasarruftan bahsettik. Ardından tüketim fonksiyonunu kurduk, yatırım fonksiyonunu kurduk ve tasarruf fonksiyonunu kurduk hatırlarsanız. Bugün de geçen hafta eksik bıraktığımız bir kısım vardı bu konuda. Biraz sermayenin marjinal etkinliğinden bahsedeceğim demiştim diye hatırlıyorum. Şuraya ufak bir not almışım. Dolayısıyla yine en son hatırlarsanız biraz yatırımdan bahsettik. En son kaldığımız kısımda yatırımdan bahsettik. İşte yatırımın çeşitlerinin neler olduğunu söyledik. Brüt yatırım ve net yatırım arasındaki farkı anlattık. Sonra da otonom yatırımlar ve uyarılmış yatırımlar arasındaki farkı anlattık. Grafiklerini çizdik bunların, bu iki eğrinin. Ardından da dediğim gibi şu anda da yatırım kararları nasıl verilir, sermayenin marjinal etkinliği nedir ve bir yatırım talep eğrisi nasıl gösterilir ondan bahsedeceğiz. Bugün dikkat ettiyseniz tek bir link attım. Dolayısıyla bu tek link üzerinden gideceğiz. Ara verdiğimizde şey yapmayın, çıkmayın, kapatmayın yani ekranınızı. Ufak bir ara versem bile dediğim gibi ben de ekranı kapatmayacağım. Bir 10 dakika gibi bir ufak ara versek bile dediğim gibi derse devam edeceğiz. Bu link üzerinden bilginiz olsun şimdiden. Ekstra ikinci bir link yok bu hafta. Çünkü nerede ara vereceğimi ve tam olarak nerede bitireceğimi bu sefer planlayamadım. Yani bilemiyorum nerede ara vereceğimi. O yüzden bir görelim bakalım dersin ilerleyişine göre ne olacağını. Biz de dersin ilerleyen aşamalarında anlayacağız böylelikle. Şimdi şu tahtayı bir silelim.
Evet. Başlayabiliriz artık. Şimdi dediğimiz gibi öncelikle yatırım kararları nasıl verilir? İşte sermayenin marjinal etkinliği nedir? Biraz onlardan bahsedelim. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere arkadaşlar, yatırımcılar herhangi bir yatırım kararı vermeden önce veya işte girişimciler yeni bir yatırım kararı vermeden önce ilk bakacakları şey elbette kar elde etmek olacaktır. Dolayısıyla da kar olan alanlara yöneleceklerdir. Dediğim gibi en yüksek karı sağlayacak olan alanı araştıracaktır ve sonrasında yatırım sonucunda elde edeceği karın yatırıma ayırdığı paranın faiz gelirinden yüksek olması koşulunu arayacaktır. Tamam mıyız? Yani şöyle, yatırım sonucunda bir kar elde edecek. Elbette bir de ikinci bir alternatifi de bu parasını faize yönlendirebilecek. Dolayısıyla elde edeceği kar, yatırım sonucunda elde edeceği kar, faize yatırması sonucunda elde edeceği kardan daha yüksekse ancak bu durumda yatırım kararı verecektir. Tamam mıyız? Yani ne diyor? Diyor ki eğer yatırıma ayırdığı fondan elde edeceği kar söz konusu paranın veya fonun faiz gelirinden daha yüksek olacağını tahmin ederse yatırıma girişir. Aksi halde yatırımdan vazgeçer. Çok mantıklı. Dediğim gibi bir paranız var. Sizin bu para için iki tane alternatifiniz var. Ya bir yatırım yapacaksınız. Örneğin diyelim ki bir makine alacaksınız veya bir işte fabrika alacaksınız. Bu bir yatırım. Buradan elde edeceğiniz bir kar vardır. Bir beklenen karınız vardır. Bir de bu paranızı herhangi bir yatırıma yönlendirmeyip tamamen faize yönlendirme gibi bir ihtimaliniz daha var. Eğer fabrika alma sonucu elde edeceğiniz kar faizden elde edeceğiniz kardan daha yüksekse elbette bu durumda paranızı ne yapmak yoluna gideceksinizdir? Yatırıma yönlendirmek yoluna gideceksinizdir. İşte girişimci bunu sermayenin marjinal etkinliği ile hesaplayabilir. Sermayenin marjinal etkinliği ile hesaplayabilir. Dolayısıyla şöyle bir başlık atalım. Sermayenin marjinal etkinliği. Etkinliği. SME. Tamam mı? Sermayenin marjinal etkinliği.
Şimdi bunun şöyle bir formülasyonu var. C eşittir, bu sefer büyük C, küçük c değil. C eşittir R bölü 1 artı R. Şimdi buradakiler ne? Onları söyleyelim. R dediğimiz şey sermayenin net geliri, sermayenin net geliri. Tamam. R dediğimiz şey, R dediğimiz küçük r ise iskonto oranı olsun. İskonto oranı olsun. Açıklayacağım. Örnek de vereceğim, merak etmeyin. Önce bir adım adım gidelim. Şimdi diyor ki yatırım kararı alma durumunda olan girişimci satın alacağı sermaye malının ömrünü göz önüne alarak söz konusu malın ekonomik ömrü boyunca kendisine sağlayacağı net gelirin o günkü değerini söz konusu malın alış fiyatına eşitleyen, ki buna işte ne kadara aldığını söylemeye çalışıyor. Söz konusu malın alış fiyatına eşitleyen iskonto oranını hesaplar. Yatırımın karlılık oranını veren bu orana da sermayenin marjinal etkinliği denir. Şimdi diyor ki örneğin C ne, onu da şey yapalım. C de sermaye malının alış fiyatı. C sermaye malının alış fiyatı. Alış fiyatı. Yani bu kadar almış, bu kadar gelir elde etmiş, arada ne kadarlık bir iskonto oranı yapmış onu göreceğiz. Şimdi örneğin diyelim ki malı 1000 TL'ye almış olsun. C 1000 olsun. Tamam mı? C 1000 TL olsun. Ardından bu aldığı maldan elde ettiği net gelirde, yani R elde ettiği net gelirde 1050 TL olsun. 1050 TL olsun. Eğer bunları yerine yazarsak şöyle 1000, burayı görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz. 1000 eşittir 1050 bölü 1 artı R. 1 artı R. Yani 1000, bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu nasıl bulacağız? Yapacağımız şey aslında içler dışlar çarpımı. Buradan da şöyle bir şeyle karşı karşıya kalacağız. 1050 bölü 1 artı, yani şöyle 1050'yi hangi rakama bölerseniz 1000 elde edersiniz. 1,05'e bölerseniz. Dolayısıyla demek ki buradan da R'nin 0,005 olması lazım. Evet, 0,05. Bu şu demek. Demek ki %5'lik bir kar var. %5'lik bir kar var.
Diyelim ki firma dediğimiz gibi bu malı aldı. Bu malı aldı, 1000 TL'ye aldı. Bunu da 1050 lira bir gelir elde etti. Bu yatırımından 1050 lira bir gelir elde etti. Dolayısıyla %5'lik bir yatırım karı kazandı. Yatırım karı elde etti. Örneğin eğer faize yatırsaydı diyelim ki %2'lik bir kar elde edecekti. Dolayısıyla %5 %2'den büyük olduğu için diyoruz ki o zaman bu yatırım kararını verecektir. Tamam mıyız? Bu yatırım kararını verecektir. Aynen böyle şöyle söylüyor. Diyor ki sermayenin marjinal etkinliğini hesaplayan girişimci bu oranı cari faiz oranı ile karşılaştırır. Cari faiz oranlarını biliyoruz. Yani piyasada en azından bize verili. İşte diyorlar ki piyasadaki cari faiz oranı %2, %3. Yatırımcı bunu biliyor. Tamam mıyız? Yatırımcı bunu biliyor. Dolayısıyla ardından da sermayenin marjinal etkinliğini hesaplıyor. Sermayenin marjinal etkinliği de dediğim gibi tekrar daha basit bir şekilde söyleyeyim. Yaptığı bir yatırıma, girişimcinin yaptığı bir yatırımda maliyeti, bu alış fiyatı dediğim şey maliyeti. Yani kendisine 1000 liraya mal oldu. Ve ardından da o yatırım sonucu elde ettiği geliri karşılaştırıyor. Elde ettiği geliri karşılaştırıyor. Şu küçük r dediğimiz iskonto oranını buluyor. İskonto oranı da diyelim ki işte burada gördüğünüz gibi %5. Eğer %5 cari faiz oranından büyükse yatırım kararı veriyor. Eğer %5 cari faiz oranından küçükse yatırım kararını vermiyor ve diyor ki ben bunu işte bankada faize yatırsam daha yüksek bir getiri elde edebilirim diyor. Örneğin dediğim gibi diyelim ki burada %5 buldu. Cari faiz oranı %10. O zaman diyebiliriz ki sermayenin marjinal etkinliği daha düşük olduğu için cari faiz oranından girişimci yatırım kararı vermeyecektir. Elindeki fonlarını yatırıma dönüştürmeyecektir. Tamam mıyız? Aynen notlarımızda da böyle söylüyor. Diyor ki eğer R cari faiz oranından büyükse yatırım yapmak karlı olacaktır. Dediğimiz gibi R bu bulduğumuz değer. Bir de I dediğimiz cari faiz oranı var. Geçen hafta aslında bahsetmiştik yatırımda hatırlarsanız buna. Küçük i. <clears throat> Şöyle diyelim. Eğer R cari faiz oranından büyükse yatırım yapmak karlıdır ve girişimci yatırım yapma kararı verecektir. Eğer R cari faiz oranından küçükse yatırım yapmama kararı verilir. Yatırım yapmama kararı verilir. Şimdi dolayısıyla aslında şunu söyleyebiliriz. Demek ki faiz oranıyla veya işte sermayenin marjinal etkinliğiyle yatırım arasında, sermayenin marjinal etkinliğiyle yatırım arasında bir ilişki kurabiliyoruz. Şöyle diyelim bunu o zaman.
Şöyle çizelim şunu şuraya. Şurası I olsun. Faiz oranı. Faiz oranı. Burası da yatırım miktarı olsun. Yatırım miktarı olsun. Yatırım miktarı I diyelim veya I 0 ve birbirleri arasında ters bir ilişki var. Şöyle görün hatta. Diyelim ki burası I0, şurası I1. Eğer faiz oranları ve diyelim ki buradaki gibi A gibi bir noktadayız. Diyelim ki faiz oranları düşerse, faiz oranları I0'dan I1'e düşerse yatırımlar I1'den I2'ye yükselecektir. Peki neden faiz oranları düşerse yatırımlar artacaktır? Aslında geçen hafta da belki ana hatlarıyla bahsetmiş olabiliriz. Bugünkü şu sermayenin marjinal etkinliği mantığında da anlayabilirsiniz. Mantığından da anlayabilirsiniz. Eğer faiz oranları düşerse bu durumda arkadaşlar sermayenin marjinal etkinliği yükselecektir. Sermayenin marjinal etkinliği yükselecektir. Dolayısıyla kişiler, ya şöyle düşünün. Diyelim ki faiz oranı %6. Tamam mıyız? %6. Böyle bir durumda yatırım yapmama kararı veriyordu değil mi? Dolayısıyla diyelim ki faiz oranı %6'dan %4'e düştü. 6'dan 4'e düştü. Bu sefer iskonto oranı hatırlarsanız %5'ti. %5 %4'ten büyük olduğu için üretici veya girişimci ne yapma yoluna gidecektir? Yatırım yapma yoluna gidecektir. Yatırım yapma yoluna gidecektir. Dolayısıyla eğer faiz oranları düşerse paranın elde tutma maliyeti yükseleceği için girişimci yatırım yapma yolunu tercih edecektir. Yatırım yapma yolunu tercih edecektir. Çünkü diyecek ki piyasadaki faizler düşük, giderek de düşüyor. Dolayısıyla ben parayı elde tutmayayım. Parayı elde tutarsam bundan bir faiz geliri elde etmiyorum. Dolayısıyla elimdeki parayı yatırıma yönlendireyim. Elimdeki parayı yatırıma yönlendireyim şeklinde bir karar verecektir. Tamam mıyız? Notlarda da böyle söylüyor. Daha doğrusu kitapta da böyle yazıyor. Diyor ki işte ekonomide faiz oranı ne kadar düşükse yatırım miktarı o kadar fazla olacaktır. Yatırım miktarı o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla biz faiz oranı ile, buna dediğim gibi faiz oranı diyelim. Faiz oranı veya faiz haddi, faiz oranı. O halde şunu söyleyebiliriz. Faiz oranı ile yatırım arasında bir ilişki söz konusudur. I eşittir Fi, yatırımlar, yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Yatırımlar faiz oranlarına bağlıdır. Şöyle de açıklayabiliriz aslında. Yatırımlar faiz oranlarının bir fonksiyonudur gördüğünüz gibi. Ama nasıl bir fonksiyondur? Eğer Faiz oranları artarsa yatırımlar azalacaktır. Eğer faiz oranları düşerse yatırımlar artacaktır. Burada da gördüğünüz gibi faiz oranları artarsa yatırımlar azalacak. Dolayısıyla faiz oranı ile yatırım, şöyle devam edeyim, yatırım arasında veya yatırım miktarı arasında negatif bir ilişki vardır. Negatif bir ilişki vardır. Faiz oranı ile yatırım miktarı arasında negatif bir ilişki vardır. Peki, harika. Şimdi gelelim tüketim harcamalarındaki meydana gelen bir değişmenin yatırımlar üzerinde nasıl bir etki doğuracağına. Şimdi biz buna aynı zamanda hızlandıran prensibi ismini veriyoruz. Hızlandıran prensibi ismini veriyoruz. Dediğim gibi şöyle yapalım. Hızlandıran prensibi. Hızlandıran prensibi. Şimdi sermayenin marjinal etkinliği tamam mı? Sermayenin marjinal etkinliği bize neyi anlatıyordu arkadaşlar? Az önce de söylediğimiz gibi sermayenin marjinal etkinliği girişimcinin yatırım kararı verip vermeme durumuna bakıyordu. Tamam mıyız? Girişimcinin yatırım kararı verip vermeme durumunu inceliyordu. Eğer dediğimiz gibi eğer sermayenin net geliri, yani elde ettiği gelir eğer piyasadaki faiz oranından, cari faiz oranından yüksekse girişimci yatırım kararı veriyordu. Şimdi gelelim tüketim harcamalarında meydana gelen bir değişmenin yatırımlar üzerinde ne tür bir etki doğurduğuna, ki biz buna dediğim gibi hızlandıran prensibi ismini veriyoruz. Şöyle, kitabınızda diyor ki hızlandıran prensibi tüketim malları talebindeki artışın <clears throat> yatırım malları talebinde neden olduğu artışı konu alır. Ancak tüketim malları talebindeki artışın kendisinden daha büyük oranda yatırım mallarında artışa neden olması dolayısıyla bu olguya tüketim harcamalarının yatırım harcamalarını hızlandırıcı etkisi anlamına gelen hızlandıran prensibi denir. Bir okuyalım, açıklayacağım, merak etmeyin. Şöyle söylüyor, diyor ki bir endüstride veya işte bir ekonomide tüketim malları talebi arttığında bu talebi karşılayacak yeni yatırımlar gerekir. Şimdi doğal olarak aslında şunu söylemeye çalışıyor. Eğer bir ülkede tüketim malları talebi artarsa bir sonraki aşamada yeni yatırımlar yapılacaktır ki, yani yeni yatırımlar sonucu da ne gerçekleşecektir? Üretim artacaktır. Dolayısıyla yeni yatırımlarda üretimi arttıracaktır. Yeni yatırımlar gerekir. Tüketim malları talebindeki artış karşısında işte bu uyarılmış yatırımlardaki artışın ne kadar olması gerektiğine biz söz konusu ekonomideki sermaye hasıla oranı ismini veriyoruz. Sermaye hasıla oranı. Onu da yazalım. Sermaye hasıla oranı. Sermaye hasıla oranı. Bunu da A ile gösterelim. Sermaye hasıla oranı A eşittir K bölü K bölü K bölü H. K dediğimiz şey sermaye miktarı olsun. K dediğimiz şey sermaye miktarı olsun. H dediğimiz şey de hasıla miktarı olsun. Hasıla miktarı olsun. Dolayısıyla sermaye hasıla oranı dediğimiz şey aslında şu. Piyasadaki sermaye miktarı bölü hasıla veya işte gelir miktarı. Şimdi diyor ki örneğin 5 birimlik ilave tüketim malı veya hasıla elde edebilmek için 10 birimlik yatırım ihtiyacı varsa, 10 birimlik yatırım ihtiyacı varsa yani A eşittir 10 bölü 5. Tekrar ediyorum. 5 birimlik ilave tüketim malı elde edebilmek için 10 birimlik yatırım malına ihtiyaç varsa aynen öyle 10 bölü 5. Böyle bir durumda sermaye hasıla oranı 2'dir. Sermaye hasıla oranı 2'dir. Bu da şu demek, tüketim malı talebi yani tüketim harcamalarında meydana gelen bir değişme kendisinin 2 katı bir yatırım talebi doğurmaktadır veya yatırım harcaması doğurmaktadır. Örneğin işte sermaye hasıla oranı daha büyük olsaydı, örneğin diyelim ki 5 olsaydı bu kez bir birimlik tüketim malı elde edebilmek için veya bir birimlik hasıla elde edebilmek için tam 5 birimlik yatırım yapılması gerekecekti. 5 birimlik yatırım yapılması gerekecekti veya işte 5 birimlik yatırım malına veya 5 birimlik sermayeye ihtiyaç olacaktı. Dolayısıyla sermaye hasıla oranı büyüdükçe, sermaye hasıla oranı büyüdükçe tüketim malı elde edebilmek için gerekli yatırım miktarı veya sermaye artacaktır. Tamam mıyız? Gerekli yatırım miktarı artacaktır. Şimdi Herhalde bu da yeterli. En azından burada şu ikisini bilmeniz bu ders için yeterli. Sermayenin marjinal etkinliği ile hızlandıran prensibini. Hızlandıran prensibi dediğimiz şey de aslında şu en sonda notta yazdığımız konu önemli. İşte sermaye hasıla oranı diye bir oran buldunuz. Bu oranın işte tüketim malı elde etmek için ne kadar sermayeye veya ne kadar yatırım miktarına ihtiyaç duyduğunu gösteren bir oran. Hızlandıran prensibi. Kitapta eğer kullanıyorsanız kitapta da şöyle yazıyor zaten. İşte tüketim harcamalarındaki değişmenin yatırımlar üzerinde yarattığı etki. Dedik ki tüketim talebi kendisinden daha fazla bir yatırıma ihtiyaç duyar. İşte bunu da biz sermaye hasıla oranıyla görürüz. Eğer sermaye hasıla oranı gördüğünüz gibi 2 şeklinde bir oran bulursak bu şu demek, işte bir birimlik bir tüketim malı elde etmek istiyorsak tam bunun 2 katı bir yatırıma ihtiyacımız, tam 2 katı bir sermaye ihtiyacımız var. Veya dediğim gibi az önceki örnekte de söyleyebiliriz. Diyelim ki işte 5 birimlik bir, pardon. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Buradaki mesaj ekranı niye kapandı acaba? Allah Allah. Yani yayında bir sorun yok gibi görünüyor ama nedense mesaj ekranı kapanmış. Evet sevgili arkadaşlar, beni duyan var mı veya burada olan arkadaş var mı? Yayınımız mı koptu acaba?
Normal değil mi? Tamam. Evet, mesajlar bana gelmiyor. Tamam. Okey. Sadece mesajlarınızı görmüyorum. Bilginiz olsun. Yani garip bir durum oldu. Neden olduğunu tam çözemedim. Olmasa birazdan bir ara veririz. Dediğim gibi mesajlarınız bana gelmiyor. Şu anda öyle bir durum var. Ama ben devam edeceğim. Sadece mesajlarınızı görmüyorum. Dolayısıyla bir ara veririm. Arada olmasa yayını kapatıp yeni bir link oluştururum. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Mesajlar gelmiyor. Mesajlarınızı görmüyorum. Bilginiz olsun. Peki. Ya da şöyle yapalım ama ya bu mesajsız da olmaz. Yani belki kafanıza takılan bir soru vardır. Onda sorun yaşamayalım. Şöyle yapalım. Bu yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hemen bir link oluşturup yeni bir yayın açacağım. Siz de o arada ufak bir 5 dakikalık ara vermiş olursunuz. Bir sonrakinde en azından derste ara vermeyiz. Yani bu kısa bir yayın olmuş oldu. Şimdi kafanıza takılan soru varsa orada çünkü sormanız gerekebilir. Bu yayını sonlandırıyorum. Hemen ALMS'ye yeni bir link atıyorum arkadaşlar. Oradan bağlanın. Tamam mıyız?